Erdoğan'ın seyahatleri devam ediyor. Erdoğan şu anda hakikaten ciddi bir tura çıktı. İhracat var bunun içerisinde. Kaynak paketleri var. Kaynak bulmaya gidiyor. Şu anda işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde Körfez turunun 3. ve son durağı olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Erdoğan burada Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan ile 13 alanda anlaşma imzaladı. Bunun içerisinde güvenlik var, enerji var, sağlık var, ortak enerji politikalarına yönelik hatlar döşenmesiyle ilgili çalışmalar var. Bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz. 50.7 milyar dolarlık bir anlaşma imzalandı dediler. Dünya hakikaten bunun yankısı dünyada biraz rüzgar yaptı. Dün akşam Twitter yarılıyordu bu konuda. Çok ciddi yorumlar vardı. Bazen böyle olur. Bir şeyin hayali bile, yalanı bile diyeceğim ama yalan değil. Hayali bile insanları heyecanlandırabilir. Bu heyecanlarımız hiç bitmesin. Bu ülkeler aslında bizim yıllardır belki birlikte olmamız gereken, birlikte çalışmamız gereken ülkelerdi. Onu çok başaramadık ama şu anda Sayın Cumhurbaşkanı Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili çeşitli toplantılara katıldı. Cumhurbaşkanı'nın Körfez turu umarım istediği gibi geçmiştir. Tabii burada ikili görüşmeler oluyor. Onlar bazen gizli görüşmeler, bazen kayıt altına alınan özel görüşmeler oluyor. İşte şu kadar sene sonra açıklanacak. O tür görüşmeler şu anda çok daha fazlasıyla devam ediyor. Tabii ülkelerin bu tür görüşmelerde en çok dile getirdiği konulardan bir tanesi Amerikan doları.